Evet arkadaşlar, bugün sizlere bütün hileleri göstereceğim neredeyse. Bir tanesi eksik olabilir. O yüzden ilk bir koltuğu koyalım. Üstüne balçık bloğunu koyacağız böyle. Balon koymayın siz. Ben <laughs> yanlışlıkla koydum da. Yapın böyle iki tane koy, bir tane de koyabilirsiniz de daha hızlı olması için iki tane koyun. Böyle hepsini seçeceğim. Çapalı şey yapın. Böyle uçuyor işte. Biraz göstereyim işte size böyle dedim. Şimdi ikinci hileye gelelim. Buradan yıldız eşyalardan yine balçığı kullanacağız. Arkası hariç her yere balon koyabilirsiniz arkadaşlar. Arkasına çünkü turbo koyacaksınız. Ama isterseniz siz kırmızı turbo yerine turbo kullanabilirsiniz. Ben kırmızı turbo kullanıyorum. Kırmızı turbo daha hızlı ve daha uzun süre diye. İşte o yüzden ben de ama siz isterseniz kullanın. Ya balçık bloğu çıktı. Koyalım. Şimdi uçacağız. Hemen şöyle uçalım. Çapalı bir seçelim şuradan. Evet, şimdi turbomuzu da basıp gidelim. Çok hızlı. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acayip bir hızlı. Ben bu taktiği çok seviyorum. Böyle çarpıp bir de aşağı itiyor sizi. Şimdi buradan turboyu kapatıp ineceğiz. İneceksiniz. Açalım. Altınlar, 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 altınlar. Arkadaşlar üzerinizde grup etiketleri yazmıyorsa kraliyet üyesi gibi ayarlara giriyorsunuz. Ondan sonra en alta geliyorsunuz. Oradan grup etiketlerini açıyorsunuz. Şimdi göstereceğim son hileyi. Arkadaşlar şimdi son hilemizi gösteriyoruz. Böyle. Bir hile daha var da sonradan gösteririm onu da. Gördüğünüz gibi buraya balçık bloğu koyacağız şimdi. Şurada. Gördüğünüz gibi koyuyoruz. Şuradan alttaki şeyi silip çapalı bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da uçuyor. Herkese görüşürüz. Bay bay.